Ankara Üniversitesi ile Beyazay Derneği arasında işbirliği protokolü. Üniversitemizle Türkiye Beyazay Derneği arasında eğitim işbirliği protokolü imzalandı. Ankara Üniversitesi TÖMER ve AFAM Araştırma ve Uygulama Merkezleri kapsamında verilecek eğitimleri de kapsayan protokol, üniversitemiz ve Beyazay arasında işbirliğini ve ortak anlayışı teşvik etmeyi ve geliştirmeyi amaçlıyor. İmza törenine katılan Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar ve Beyazay Derneği Genel Başkanı Lokman Ayva birer konuşma yaptı.
Protokol. Ee, bu atacağımız bir imza esasında şöyle bir anlamda ifade ediyor. Ee, üniversiteler bilim üretirler ve icracı birimlerle işbirliği yaparak o ürettiği bilimin topluma yararlı hale gelmesini temin ederler. Ee, esasında o icracı birimler ki Türkiye Beyazay Derneği'ni de icracı bir birim olarak görüyorum.
Aynen, aynen.
Engellilerle ilgili yaptığı çalışmaları hep takdirle karşılıyorum. İşte bizim ürettiğimiz bilimin e, sahaya, topluma yansımasını sağlayan bir köprü vazifesi görecek. E, bu protokolle bunu sağlamış oluyoruz.
Üniversiteler bizim anlamakta zorluk çektiklerimizi araştıracaklar, yapacaklar ve bize diyecekler ki arkadaşlar bu işin doğrusu bu. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk üniversitesi Ankara Üniversitesi'nin <clears throat> bu e, değerli Necdet Hocamızın liderliğinde bu şekilde bir yön tayin etmesi insanlık için, sadece Türkiye için değil, engeller için, bütün insanlık için bir başlangıç diye düşünüyorum.
Etkinlik, hediye takdimi ve anı fotoğrafı çekimiyle sona erdi.